Okullarda sizce sevgi dersi verilmeli midir?
Ah severim ben senin tatlılığını, güzelliğini. Canımın içi maşallah. Ee, benim gördüğüm tesettür olarak örtülmüş değil mi? Çarşaf olarak örtülmüş. Ama harikulade güzel. Müthiş temiz yüzün. Çok çok güzel. Aferin benim canıma. Ya yobazlar hiçbirini bozamadı bu çocukları maşallah. Hiçbirinin yüzünde o gelenekçi kir göremiyorum. Yani o yobaz kirini göremiyorum. Bilakis son derece nurlu, tertemiz, aydınlık, pırıl pırıllar. Allah'a şükür maşallah. Benim canlarımı adam mesela eğer tedbir olmasaydı ileride dövüp deşarj olmak istiyorum falan diye ezmeye kalkacaklardı. O kapıyı kapattık elhamdülillah Türkiye'de. Daha hala da çırpınıyorlar baksana. İmkanlar elinden gitti diye. Benim nurlumu, dünyalar güzelim ben bir daha dinleyeyim.
Okullarda sizce sevgi dersi verilmeli midir?
Canım içi tabii yani en hayati konu, hayatın tek sebebi. Yani okumasının nedeni sevgi zaten çocuğun. Yani bir insanın okula gitmesinin nedeni sevgidir. Bir babanın evlenmesi, çocuk sahibi olmasının nedeni yine sevgidir. Yaşamanın amacı sevgi. Sevginin mutlaka dersi olması lazım. Her derste mecburi hale getirmek lazım. Matematik dersinde, fizik dersinde, her derste sevgiyi öğretmenler sürekli gündemde tutmakla mükellef olması lazım.